Benim iki tane çocuğum var.
Kız erkek.
Biri kızdı, öldü, rahmetli oldu. Bir tane oğlum var, Ezgi'nin kocası.
Ay başınız sağ olsun. Ne zaman kaybettiniz?
Allah. Bu yeni değil, üç sene oldu aşağı yukarı.
Allah sabır versin, güç versin.
Ya zaten size veyahut da arkadaşlara da beyan ettim.
Öyle mi?
Ben torunuma bakıyorum, kızımdan kalan torunuma bakıyorum.
Evliydi ve çocuğu vardı.
Evet.
Kaç yaşında?
Şu anda beş yaşına girdi.
Hastalandı mı? Ne oldu?
Yok, hastalanmadı. Sağlığı da yerindeydi. Herhangi bir problemi de yoktu. Ben arkadaşıma gidiyorum diye gitti evden. Sabah cenazesini aldım.
Ay.
Ben torunumu istiyorum. Ben torunumu seviyorum.
Ah, ay Allah ayırmasın.
Başka hiçbir şey istemiyorum. Amin. Cümlemizi.
Ah canım benim. Sizle beraber mi yaşıyor?
Doğdu, doğumhaneden çıktı, bana verdiler. O günden beri benim yattığım yatağım koltuğumun arkasında torunum yatıyor.
Peki e, babası görüyor mu?
Babası bu zamana kadar ne bir süt aldı, ne bir mama aldı, ne çocuğunu gördü, ne bir şey yaptı. Hiçbir şey yapmadı ve yani üstüne de almadı. Kızıma bize resmen meydan okudu. Meydan okudu. Kimsin sen dedi. Ben çocuğumu alırım senden dedi.
Vela, velayeti babada değil mi?
Babası. Ben de geçici mahkeme, kızım öldü, geçici mahkeme velayeti otomatikman bana döndü. Geceler boyu ben baktım o çocuğa. Sütüyle de olsun, mamasıyla da olsun, her şeyle, herhangi
Yani kızınız yaşarken, hayattayken de gene torununuza siz bakıyordunuz.
çocuğuyla ilgilenmedim. Evet, ilgilenmedi.
Gördü mü çocuk hiç babasını?
Çocuk babasını tanımıyor.
Hiç tanımıyor.
Babadır dedim, mahkemede saldım çünkü ben de rahatsızım. Belki babası kucaklar, sever. Elini cebine sokmuş çocuğa düşman gibi böyle kafa sallıyor. O zaman dedim ki oğluma, oğlum gelsin, al çocuğumuzu getir yanıma. Öyle baba olmaz dedim, böyle anne anne olur.
Haklısın, haklısın.
Anne olur adam gibi. Benim çocuğum onlara muhtaç değil. Soğanla yumurta kavurur yerim ama o çocuğu onlara vermem.
Babalık vazifelerini sen yerine getirme, tanıma etme.
Ha.
Ondan sonra da ben babası, ben niye istiyor ben onu da anlamadım zaten hani.
Onların niye istediğini ben sana söyleyeyim açıkçası da. Benim kızım kendisi intihar etmedi. Ben herkese de mahkemeye de sundum. Eğer kızım benim intihar ettiyse ben beşinci katta oturuyorum.
Ölüm sebebi, ölüm sebebi nedir kızınızın?
Atlarım. At, üçüncü kattan intihar etti diyorlar.
Ay.
Ben açık konuşayım. Ben bir kız çocuğu altı ayken toprağa verdim. Kızıma tapıyordum. Çok seviyordum kızımı. Dünyalara değişmem. Ben yaşamadım, kızım yaşasın. Ben yemedim, kızım yesin yaptım. Ama ben kızımın ölüsünü aldım işte.
Bu da benim canımı yaktı. Torunumu da elimden alacaklar diye korkuyorum. Velayeti baba tarafı kazandı.
Kazandı mı?
Kazandı. Kan bağı olduğu için kazandı. Ben ikinci devrede kalıyorum çünkü anneanneyim.
Evet.
Hakimin gözüne baktım. Tek bir şey dedim. Beni çocuğumdan ayıracak mısınız? O benim torunum değil, evladım. Kızım o benim. Ben kızımı yeniden büyütüyorum. Bana sadece itiraz hakkı verdi. Ben itiraz ettim. Çocuk beni anne biliyor. Seviyorum onu ben, evladım.
Siz büyütmüşsünüz elinize doğmuş evladınızdan kalan.
Ben onun için her şeyi yapıyorum. Ben kızımın emanetine sahip çıkacağım. Ben kızıma söz verdim. Çocuğuna bakacağım. Ölene kadar bakacağım, benim olacak.
Arkadaşlar Filiz Hanım'ı bir dışarı alın. Bir kolonya, elini yüzünü yıkasın, bir havası dağılsın. Gelin Filiz Hanım.
Benim kızım çok güzel bir kızdı. Benim kızım melek gibiydi, saftı. Herkes kandırıyordu çocuğumu.
Filiz Hanım, Filiz Hanım çok üzüldüm gerçekten. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sözler hiç anladım, anladım.
Suskunluğum bu yüzden, insanlara isyanım bu yüzden, kimin dost kimin düşman olduğunu bilmediğim için.
Çok haklısınız, çok haklısınız. Keşke elimizden bir şey gelse. Kalkın gidelim, bir elinizi yüzünüzü yıkayalım. Bir kolonya.
Susuyorum. Ben sessizsiniz dediniz.
Biliyorum, biliyorum.
Evet, sessizim. Susuyorsunuz dediniz. Susuyorum. Çünkü her insanı kızım gibi görüyorum artık. Kızım karşıma gelecek. Öldüğüne inanmak istemiyorum. Çünkü benim kızım yanımda sağlıklı çıktı, sağlıklı. Benim kızım anne, ben bak kuaföre gideceğim, para var mı? Annem dedi maaşımı çektim, çocuğuma mama alacağım, geleceğim. Kardeşini ara dedim, alın altında dedim elli lira otuz lira para olması lazım dedim. Onu sana atsın. Anne Yasin bakmıyor. Kuaföre gideceksen git git, onu da git. Ben yaşamadım dedim, yapmadım, beceremedim.
Peki Filiz Hanım şöyle yapalım. Ee, şimdi sizi biz bir dışarı alalım, oturalım etraflıca bir konuşalım. Gelin beraber çıkalım. Gelin Filiz Hanım, bir elinizi yüzünü yıkayın.
Gelinimiz et siparişlerini vermek için mahalle kasabımıza uğruyor.
Yarım kilo antrikot alacağım.
Antrikotla ne yapacaksın?
Fırında et şiş yapacağım domates biber eşliğinde. Yanına arpacık soğan.
Etin nasıl olması gerekiyor?
Kuşbaşı doğranacak. Abi sinirlerini de alalım lütfen.
Kuşbaşı mı istiyorsun?
Evet.
Son dört buçuk dakika.
Abi hızlı olalım lütfen.
Ezgi, et sevmiyor musun?
Evet.
Eyvah, nasıl yapacaksın?
Mecbur.
Bu et çok güzel. Yenmez mi bu et ya? Lokum gibi.
Gelinimiz ilk kez yaptığı eti yiyebilir mi?
Pamuğu yanına koysanız pamuk yanında sert olur. O kadar güzel.
O yüzden zaten antrikotu seçtim.
Evet.
Abi biraz hızlı olabilir miyiz?
Hemen hızlı olalım.
Başka bir şey alacak mısın?
Hayır.
Çabuk ödemesini yap.
Ne kadar?
Evet. kırk beş lira efendim.
Etini de alan yarışmacımız alışverişi tamamlıyor.
Lütfen biraz yardımcı olur musunuz? Yani hiçbir şey almıyorsunuz.
Hadi ver Ezgi, seni mi kıracağım? Aa, Ezgi neredeler? Zuhal Hanım da yok.
Neredeler acaba?
Bilmiyorum gerçekten. En iyisi sen torbaları boşalt.
Tamam.
Aa, Ezgi hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Ee,
Merhabalar.
Zuhal Hanım, nasılsınız?
pek iyi değiliz açıkçası. Kayınvalidemle biraz konuştuk. Ee, sen olayları biliyorsundur herhalde. Ee, rahmetli kızıyla ilgili konuştuk. Biraz kötü oldu Filiz Hanım. Çok ağır şeyler. Filiz Hanım şu an biraz arkadaşlarımız e, sakinleştiriyorlar. Elini yüzünü yıkıyor. E, şu an mutfağa gelemeyecek. Ezgi şöyle yapalım canım. Sen tabii bir yandan da e, yarışma için burada Ezgi. E, tabii biz programımızda böyle şeylerle pek karşılaşmıyoruz ama hayat bu. Ve maalesef yaşananlar çok acı, çok ağır. E, ben de inanın ne diyeceğimi, ne yapacağımı bilemedim.
Ezgi, istersen ben torbaları boşaltayım, sen de üstünü değiştir.
Tamam olur.
Peki, sen öyle yap Mikser. Sen üstünü başını değiş tatlım. Ee, Mikser teşekkür ederiz. Sen çıkar. Bugün e, nasıl olacak bilmiyorum. Filiz Hanım toparlanıyor biraz içeride. E, takdir edersiniz ki bu e, kolay kolay anlatılacak bir şey de değil ama biraz ağır geldiği için tabii ki insan paylaşmak da ister. Bazen çok yakınımızdakilere anlatamadığımız şeyleri e, yabancılara söyleriz, anlatırız. Ben de birkaç gündür açıkçası arkadaşlarımızla da konuştuk. Biraz sessiz, bazen bir duruyor. Demek sebebi buymuş. İnanın ben de bilmiyordum. Şu anda öğrendim. Arkadaşlarımız da bugün paylaşmış. Tabii ki e, mahkemeye intikal etmiş bir olay var. Kanunlar çerçevesinde yapılması gerekenler var. O da bizim işimiz değil. E, tabii ki ortada bir torun var. Ölen evladından kalan yadigar. Eline doğmuş Filiz Hanım'ın beslemiş, büyütmüş çocuğu gibi. Siz de duydunuz, ayrılmak istemiyor ama tabii kanunlar nezdinde de babanın açmış olduğu bir velayet davası var. Birinci dereceden yakını ve akrabası olduğu için de Velayet verilmiş veyahut verilecek e, o aşamada şu an anladığım kadarıyla. Filiz Hanım kendini hazır hissettiğinde arkadaşlar ne zaman iyi hissederse o zaman gelsin. Hiç isterse mutfağa da girmesin. Biz destek oluruz, yardımcı oluruz. Ezgi geldi mi canım? İyi misin? Ay çok tatlısın. Ne onlar? Ay şimdi hiç gereği yoktu.
Miksercim, bu senin bütün poşetleri taşıttığım için kusuruma bakma.
Ah canım benim.
Çok teşekkür ederim Ezgi.
Buyurun Zuhal Hanım, bu da size.
Çok teşekkür ederim canım benim. Niye zahmet ettiniz? Hiç gereği... Ay sizleri çok seviyorum. Zuhal Topal sevgilerle demiş. Sağ ol, var ol canım benim. Var mı senin için yapabileceğimiz için? Filiz Hanım nasıl?
İyi, şu anda iyi.
İyi mi? Toparlandım biraz daha.
Hı hı.
Peki şöyle yapalım Ezgi'cim. Ben senin tabii ki şansınla bu yarışmadaki kaderinle de e, oynamak istemem ve e, hiçbir şeyin de buna engel olmasını istemem. Çünkü senin burada bulmuş amacın bambaşka. Ama bu da işte maalesef yaşanmış bir olay dile geldi. E, ben şimdi senin tamamen yarışma için konsantre olmanı istiyorum. E, ne yapmamız gerekiyorsa bize söyle. E, sevgili mikser abin de sana yardımcı olacak. Ben de buradayım. Sen bir bak, e, tekrar bir kontrol et. Senin için çıkardık malzemeleri. Bir bak bakalım her şeyin tamamsa ben senin süreni başlatacağım. Bak bakalım her şey tamam mı? Her şeyini aldın mı?
Olur, çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ne demek, rica ederiz. Evet, iki buçuk saatini başlattım sevgili Ezgi'cim. Kolay gelsin sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.